Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Hepiniz yeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz. Bugün online oynuyoruz. Yanımda İsmail var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapacağız derseniz arkadaşlar, bizim bir evimiz yok. Yani biz mağarada yaşıyoruz, evimiz yok. Ve bir tane ev yapacağız arkadaşlar. Planlıyoruz inşallah. Amin. Evet. Ee, uzun zamandır Minecraft videosu gelmiyor. Bunun için hepinizden özür dilerim. Ee, şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Az, hemen bir... Evet arkadaşlar geldim. Şey yaptım. Ee, telefonu biri aramasın diye. Evet şimdi lan lav gölüne düşmeyelim. Hemen de hava karardı yani, hemen de. Az önce gündüzdü. Bir uyuyalım arkadaşlar. İsmail gel. Daha uyuyamazsın diyor. Bekleyek bir. Bizim mağaramız, mağara buraydı. Heh, ben uyudum. Videomuz yirmi dakika rahat olur arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır Minecraft atmıyorum dediğim gibi. Evet. Bizim ne malzemelerimiz var? Taşımız var. Sen odun topla. Ee, İsmail sen odun topla biraz. Ben de şu an odunumuz var mı? on iki tane tahta var veya. Hiçbir şeyimiz yok. Nedense hiçbir şey yok ya. Taşları da alalım. Bunlarla evin şeylerini yaparız. Ee, evi nereye yapacağım derseniz daha hiçbir plan yapmadım. Evi büyük ihtimalle. Lan çık. Evi şuraya yapalım. Şuraları biraz dolduralım. Evet. Şuralara biraz, şuralara bir küçük de nadir de bir evimizi yapalım. Şimdi bir şeye bir girelim. Bu küreği bir alak. Şuradan bir girek. Heh. Arkadaşlar ben burayı biraz kazayım, ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, buralara biraz bir şeyler yaptık. İsmail'den. İsmail senin biraz da şey kasman lazım.
Yeter.
Odun değil. Taş.
Taş mı?
Bizim mağara var ya.
Taş da var.
Mağara evimiz var ya.
Evet.
Orayı biraz genişletsene. Oraya ileride bir tarla marla bir şeyler yapmayı planlıyorum.
Hayır, tamam.
Şunlara bir elhamdülillah şu sandığı boşaltacağım abi çok. Ama şimdi değil. Şöyle evi yapayım diyorum arkadaşlar.
Demirci evi yapalım mı?
Hayır be, ne yaptın?
Evet.
Yaparız.
Demirci evi hem şey az malzeme gerektirir hem de şey
Bize çok büyük bir ev lazım değil.
He. İşte ha oğlum demirci evi diyorum.
En fazla bir villa yapsak olur. Demirci evini de yaparız ya. Sen kafana takma. Demirimiz var da demirci evi yapacağız. Abi.
Aşağı düşüyorum, aşağı düşüyorum.
Kim?
Kim
Ben düşerim. Sen beni boş ver. Ah! Düştüm.
Bir tek odun şey atsana bak ben de bir şey.
Alanını mı kaplayacağım?
He.
Kanka bu odun bize yetmeyecek ha. Sen kas. Gel hemen uyuyalım. Gel gel gel.
Oğlum odun az mı? Az mı?
Gel uyuyalım. Sen kasacaksın gene kanka, yapacak bir şey yok.
Ha, bu atı ne yapıyor?
Atı mı? O zombilerden koruyor beni.
Hı. Yani sadece geceleri uyuyabilirsiniz diyor.
Zombi gel.
İsmail oğlum hava sabah.
E tamam. Ne sabah oğlum, görmüyor musun?
Yok.
Ama bak uyuyabiliyorum, gel.
Sabah
Heh. Arkadaşlar dediğim gibi e, geçen önceki bölümde atımızı ayar yapmıştık. Biz en anda mağarada yaşıyoruz abi ya. Mağaradayız abi. İsmail sen kasmaya devam et. Ben buralara biraz bir şeyler yapıyorum hayatı. Hayatı. Hayatı güzelleştireceğim burada.
Hı. Abi. Keşke odunları biraz düzgün yapsa.
Ya onları e, arada bir mouse kaçıyor.
Evi güzel yapmışsın. Ama burada bir de odun varmış.
Oğlum bu evi biz niye bu kadar büyük yaptık? Ha buradan keselim.
Ha ben burayı büyüteceğim değil mi? Ha burayı ben büyüteyim.
Oğlum, evin uzunluğu daha büyük oldu. Biz en iyisi evi
Ben evde kazı çalışmaları yapayım İsmail.
şuradan bir keselim bize bir.
Hemen İsmail ben evde kazı çalışmaları yapayım.
Koyun girdi eve. Koyun keseceğiz. Arkadaşlar biz planladık, koyun keseceğiz ev bitince. İsmail dedi tavuk olmaz dedi, o kadar uğraşıyoruz.
Oo. Aha, aha. Hı hı.
Ama bak bir stek bitti İsmail, daha altın temelini atmadım.
Hı.
Kolon yapacağız daha.
Temel temel atmış.
Daha kolon yapacağız biz buraya. Arkadaşlar şu sırayı da bir yapalım da ben ondan sonra videoyu duraklatacağım. Ben what diye.
Bunları alalım.
Arkadaşlar otobüs simülatör bir tane arkadaşımız var. Arkadaşım değil yani, abi diyorum. Alperen diye, ona da buradan selam olsun. Bütün izleyicilerime selam olsun. elli dört abonem oldu. Ya abi var ya, bir dengeyi sağlayamıyoruz ya.
Kanka meşale lazım.
Meşale mi? <laughs>
Hı, karanlık. Evde bir tane meşale var.
Oğlum o kadar gitmeseydin lan.
Zaten hep çakıl oğlum. Başka bir şey yok ki çakıl.
Evet.
Oo şey buldum lan, bakır mı ne? Ondan mı?
Olabilir. Bir ara bir madene de inmemiz lazım. Bizim madenlerimiz çok iyi.
Oğlum yoksa burada maden mi var lan?
Arkadaşlar dediğim gibi biz burayı biraz yükseltelim. Bir iki kat daha yapacağım. Sizi de sıkmayayım. Videoyu duraklatayım. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, burayı yaptık. Yani et, ah, etrafını yaptık.
Yeri taş yapalım.
Ya ben niye böyle yapıyorum ya? Abi ben ben oynamayı bilmiyorum bu oyunu.
İsmail yeri taş yapalım. İsmail yeri taş yapalım. Oğlum.
Taş mı yapak?
Oğlum az gelsene. Bak ne çıktı buradan? Maden çıkıyor lan. Kömür çıktı İsmail.
Arkadaşlar e, biz e, kömür mü çıkıyor? Ne ne?
Değil mi? Kömür çıkıyor oğlum buradan.
Oo! Buraları e, biz video dışında ayarlarız. Bakalım kapıyı doğru yere mi yaptın?
Oğlum vuramadım. Neyse.
Aferin sana.
Neyse ben buraya
Aferin İsmail, bak kapıyı tahminden doğru yere yapmışsın. Arkadaşlar blokları kazacağız. Evimiz şimdilik şöyle, şu yukarıdan bakalım. Evimiz böyle yani arkadaşlar. Yani böyle yapacağız. Evet e, biz şuranın bir çatısını da yapalım. Çatısını yapalım. Sonra bir üçgen çatısını yapınca gene sizlerle beraber olacağız. E, o kömürlerden de İsmail meşale yapacağız. Evi aydınlatmak için.
Ben aynen bir yere.
Tamam. Bir kat kaz he, iki kat kazma.
Yok. Yan, yanlışlıkla iki kat lazım oldu. O kömür çıkmıştı.
Tamam. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hemen uyuyalım İsmail, koş. Biz hemen bir orayı da yapıp gelelim arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, evin yarısı yok şu an.
Şuraya şöyle.
Creeper patladı. Öldük maalesef. Yeniden doğ.
Levellerim de gitti hep ya.
Arkadaşlar az önce konuşuyorduk İsmail'le aramızda. Malzeme alıp vereyim derken
Yani
evin yarısı gitti.
dur bakalım şimdi benim.
Bakın evet. İsmail gazmana gerek kalmadı lan.
He lan aynen lan.
<laughs>
Yo aynı oğlum. Yere yer, yere doğru vuruyor.
Uf be, şu çatıdan havalandırma bırakmış Creeper, çok güzel. <laughs> Abi ya ağlayasım var.
Allah.
Resmen burada bir, bir saattir uğraşıyoruz ya. Neyse kimse görmeden şurayı düzelteyim.
dört, sekiz, on iki, on altı tamam.
Ya abi bizim yaptığımız işe bak.
altmış dört tane meşale yaptım.
Kaç tane kömür buldum oğlum? Arkadaşlar kömür de bayağı bulduk. O yandan şanslıyız.
on altı, on altı tane var. Ee, şimdi, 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 şimdi. Birazcık da bunlardan yapalım. Tamam. Şimdi kürek yapalım.
Arkadaşlar ya çok çok şey oldu. Komiğime gitti. Ay, biz bu oyunu eğlencesine oynuyoruz.
Tamam.
Orayı niye kırdın ki? Değil mi?
Dur yardım edeyim sana biraz garibim.
Ha sen şu yerlere... Ama onun seviyesini ha buraya gaz ha. Ha buraya gaz.
Ne?
Ha bu önünü gaz, buraya gazmamışsın.
Tamam tamam tamam.
Tamam ben ha bu odunları... Evet arkadaşlar biz burayı bir hemen atlayalım.
Oğlum.
Arkadaşlar e, maalesef e, Creeper'ların istilası altındayız.
Oğlum bizi bizi biri bizi trollüyor.
<laughs> İki tane Creeper daha geldi arkadaşlar. Evin evi e, anlatmaya gerek yok.
Neyse.
Evimiz çok şekil duruyor şu an.
İçine ettiler oğlum evin ya.
Köyden mi yolladılar acaba? Ha bunun yüzünden ha. Arkadaşlar bizi geldi biri bastı. Şu Rami.
Yağmacılar. Bravo.
Bu geldi bizi bastı. Biz bunu öldürdük. Tabelasını buraya astık. Bu bu haber gönderiyor herhalde. Neyse arkadaşlar hemen hallediyoruz. Evet arkadaşlar e, buralara bayağı bir şeyler yaptık. Taşları getireyim mi?
Ne?
Getir. Ben oraya inemem. Üst üste blok koy gel.
Taş, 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 taş.
Full Q'da oynuyorum.
Geliyorum. Oo geldim yemin.
Oo, aman aman nereye geldin be? At taşları, at taşları.
Hadi bay bay gidiyorum.
Da bu kadar mı?
Ne kadar da ne istiyorsun?
İyi sen devam et taş kasmaya. Bunlar yetmeyecek.
Bak evin içi çok güzel oldu ya zemin. Zeminde çakıl var, tahta var, taş var. Bir sen yoksun.
Eh.
Oğlum.
Evet arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi yapıyorum. Çok hassas yapıyorum.
Açın. Açın.
Çünkü neden? Çünkü aşağı düşüyorum, çıkıyorum. Ne oluyor?
Tavuk öldü, tavuk öldü.
Tavuklar gidiyor, bir şeyler oluyor. Evin şerefine koyun keseceğiz. Ama oruçluyuz. İsmail oruçlu değil ama bugün. Ben oruçluyum.
Sen de yedin lazım. Ya yapma.
Ne ama oyundaydım. Gerçek değil miydim? Bana ne?
Gerçek değil. Boş.
Ya, oralara girme.
Yes, bir sırada yaptık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle.
İsmail ben az köye gidiyorum. Bir şey takaslayacağım.
Ee, ne?
He.
Canınız sıkılmasın diye e, tamam videoyu kapatayım, ayarlarız. Arkadaşlar ee, burayı ben bir yapayım, ondan sonra hemen görüşürüz.
Bakıyorum lan bak hangi şey?
Evet arkadaşlar, çatımız tamamen bitti. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, evimizin manzarası şöyle oldu arkadaşlar. Biraz kötü gözüktü ama. Şuraları hep düzelteceğiz. Şu kolonları kıracağım ben hemen. Olmadı mı kapı?
Bir saattir uğraşıyorum oğlum. Onun içeri açılması lazım. Onu kırsana.
Ona göre de bende balta yok. Ah, ha burada varmış.
Kır onu. Kır şimdi. Tamam.
İsmail şimdi şey yapmamız lazım.
Çık. Çık oradan. Çık. Ya çık o değil.
Tamam, o açıldı.
Tamam o tamam. Kır. Bak. Bak şimdi koyuyorum. Kapat.
Tamam.
Kapat. Ağzına.
Tamam, bırak onu bana.
Tamam. Ne yapıyorsan yap. Gidiyorum ben. Baltamın zaten canı bitti.
Balta yap bir tane kendine de. Arkadaşlar e, saat birde başladık. Şu an saat şu an saat kaç? Tahmin edin. üç saat şu an. birde başladık.
Benim abi. İsmail benim abi. Bel fıtığı oldu. <laughs>
Aa, ne oldu?
İsmail. Ya İsmail bel fıtığı oldu.
Tamam, videodayız, sessiz ol. Bellen bellen onu video dışında konuşuruz. Benim de çok belim ağrıdı. Evet. İsmail, ben şu kolonları biraz yapayım.
Şey daha. E,
Sen şu an şey yapacaksın. Ee, baltayla odun kasacaksın.
tahta yapmadım onu.
Tahta yapmadan. Şurayı hemen bir kıralım abi. Bizde yok. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya bir şey koyacağız arkadaşlar.
Ben zaten engin biliyorum.
Şuraya bir kolon. Niye olmuyorsun? Heh. Tamam, oldu. Ee, şimdi bir. Şu havayı hemen bir gündüz yapayım.
Yani arabası gidiyor.
Hayır.
Heh, tamam. Arkadaşlar hemen onu da yaptık. Şimdi he, biz yanlış yaptık. Bakın arkadaşlar. Şunu kır.
Kanka, kanka bir steak yeter mi?
Bir stek mi?
Yani.
Yeter herhalde, zor gibi. Evet. Şöyle planlıyordum arkadaşlar. Heh. Şöyle şunu planladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Bunu, bunu şöyle, bunu evin kolonları oluyor. Ee, ondan dair bir planlarımız da var. Şu çok güzel olmadı mı be zombi? <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı olmadı. Şuraya koyalım bunu. Biraz olumsuz oldu ama. Bu olmadı. Ee, yanlış şeyler oldu. Ee, ben şurayı bir ayarlayayım. Geliyorum arkadaşlar. Bir düzenlemeyi bir oturtayım. Evet arkadaşlar. Sonunda evimizi bitirdik. Çok uğraştık ama evimiz bitti. Şimdi şuraya bir kapı alıp gelelim. Kapımız yok. Arkadaşlar manzara şöyle bir şey oldu ya. Şöyle bir şey oldu. Şuradan da bir beş F beş. Şunu tabelayı da oraya astım. Şöyle bir ekran görüntüsü alayım. Mükemmel oldu evimiz bence. E, bir dahaki bölümde dekorasyonunu falan yapacağız arkadaşlar. E, bu bölümlük İsmail Arda, ay, İsmail yanımdan ayrıldı. E, neden? Çünkü arkadaşlar biz videoya öğlen birde başlamıştık. Öğlede başlamıştık. Şu an e, saat on bir buçuk akşam, gece on bir buçuk.
E, işlerimiz çıktı biraz. Ondan video bugüne kaldı. Maalesef arkadaşlar video bugüne kaldı. Video bugüne derken akşama kaldı. Bu videoyu da yarın sabah yayınlayacağım. Şu yandan bir kapı daha açarsak orası da mükemmel olur diye düşünüyorum. Şöyle şurada yavaş yürümek gerek. Aşağı düşeriz düşeriz. Burayı ileride balkon balkon yapmayı planlıyorum. Ee, tabi olursa. Ses açık. Tamam. Tamam. Şu kapıyı koyalım. Kapı neden açılmıyor? Tamam. Kapı da oldu arkadaşlar. Şöyle inelim. Evet arkadaşlar. E, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda buranın bir dekorasyonunu yapacağız diye planlıyorum. E, buranın dekorasyonunu yaparız. E, ondan sonraki videoda da e, şey yaparız. Ya bu bu video böyleydi. Ee, bir dahaki video dekorasyon, evin içini falan her yerini etrafına bir düzenleriz. Şöyle güzel olur. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.